Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, internet sıkıntısından dolayı canlı yayınlar yapamıyoruz. Maalesef telefon internetler olsun, ev internet olsun çekmiyor. Şu an biliyorsunuz buradaki altyapı depremden dolayı sıfırdan çalışmalar başladı. Bazı istasyonlar da yok. O yüzden fazla telefonlarımız çekmiyor. Böyle bir yayın yaparaktan sizlere video şeklinde göndereceğiz arkadaşlar. Bu ayın sonuna doğru biliyorsunuz artık tüm partiler infaz düzenlemesiyle ilgili her görüşlerini belirtecek şekilde bu ayın sonunda komisyona gönderecekler ve Ekim'in ilk haftasından itibaren Türkiye Büyük Millet Meclisi ikinci, üçüncü haftadan veyahut da Ekim'in sonuna doğru bazı konuda çalışmalarını sonlandırıp inşallah infaz paketi yeni bir infaz paketiyle gündeme gelecek ve bunlar da konuşulacak arkadaşlar. Bizlere ulaşmak istiyorsanız her zamanki gibi katıl butonuna dahil olabilirsiniz. Bizimle her adımda ilerleyebilirsiniz. Yine Instagram hesabımız Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından da bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve pek çok konuda Kahraman İlker YouTube kanalından yayınlar yapıyoruz. Yine TikTok hesabımız var, Kahraman İlker YT. TikTok hesaplarından da bizleri takip edebilirsiniz. Ve şuna inanın, bu yıl bitmeden pek çok konuda infaz düzenlemeleri hızlı bir şekilde gelecektir. Bakın daha önceleri hiçbir şekilde yalan asparagas haberlere inanmamanız gerektiğini dile getirdik. Çünkü pek çok kişi Eylül ayında, yok 15'inde, yok Eylül'ün başında, yok Eylül'ün sonunda gibi aflar çıkacak, düzenlemeler olacak gibi konuları gündeme getirdiler. Bazı cezaevlerini boşaltmalar olduğunu, bazı cezaevlerindeki mahkumların çıktığını, bazı suça karışanların bazı cezaevlerine göre daha erken gönderdikleri gibi asparagas, yalan haberlerle her tarafı böyle haber kirliliğine soktular arkadaşlar. Biz de ne demiştik? Meclis açılmadan Ekim'in sonuna doğru en erken gelirse de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hızlı çalışmasıyla olur. Yani gelecek yasada, infaz düzenlemesinde bütün görüşler arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde geldiği zaman ve milletvekillerinin bu kişi olaylara yani evet dedikten sonra oylamasıyla bu iş sonuçlanacak. Yani kafadan bir kişinin demesiyle, Adalet Bakanı çıkıp ben af verdim demesiyle olmaz. Yani Adalet Bakanı her zaman çıkan yasayı uygulamakla zorunludur veyahut da uygulatma konusunda bir müfettiş görevi görür. Yoksa Adalet Bakanı herhangi bir yasa çıkaramaz veyahut da af çıkaramaz veyahut da bir düzenleme yapamaz. Bunu bilmek gerekiyor. Ve Adalet Bakanı da çıkıp da işte herhangi bir af vereceğiz, indirim vereceğiz diyemez. Bunu hiçbir milletvekili, hiçbir bakan çıkıp da suçluya ben indirim vereceğim diyemez. Ha şunu diyebilirler, ceza arttırımlar olmalı, insanlar cezasını çekmeli.
Güzel bir düzenlemeyle cezası alan kişilerin de infaz hükümlerine göre orada işte gıdası, giyimini bakacak şekilde yaptırırız diyebilirler. Ama biz indirim vereceğiz veyahut da biz yasa vereceğiz veyahut da bir düzenleme yapacağız gibi konulara giremezler. Bunu özellikle bilmeniz gerekiyor. Bunu defalarca Kahraman İlker YouTube kanalımızda anlattık. Eğer bizi takip etmeyenler varsa lütfen kanalımıza abone olsunlar. Oradan gelişmeleri hızlı bir şekilde daha net, doğru haberleri ulaşabilirsiniz. Bizler elimizden geldiğince sizler için, sizlerin sesi olmaya çalışıyoruz. Sizlere her konuda yardımcı olmak için uğraşıyoruz. Bunun için Instagram hesabını, TikTok hesabını, YouTube kanalındaki hesaplarımızı aktif olarak kullanmaya çalışıyoruz ki sessizliğin daha fazla sesli olmak için, sesinizi duyurmak için uğraşıyoruz. Sizden ricamız videomuzu beğenmeniz, bu videomuzu değişik bütün arkadaşlarınıza göndermeniz, kanalımızı abone olmaları, yorum yapmaları ve Instagram hesabımız Kahraman İlker 7'den bizi takip etmeleri, TikTok hesabından takip etmeleri, YouTube kanalından takip etmelerini söyleyin ki sesimizi daha fazla kişilere ulaştıralım. Çok şükür af konusunda af videoları olsun, sizlere en çok destek veren, en çok kitlesi olan ve en çok yanınızda olan Kahraman İlker YouTube kanalımız arkadaşlar. Çok şükür sayımız her geçen gün artıyor ve her geçen gün sizler için sesimizi daha fazla duyurma imkanlarımız oluyor. Bunun için sizlerin desteklerini istiyoruz. Sizlerin bizlere birlik ve beraberlik içinde yürümemizi istiyoruz. Lütfen sizlere destek verin ki, sizler de bizlere birlikte olun ki bu zor zamanları, bakın yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Bu son zor olan zamanı birlikte kuvvetle, beraberlik içinde aşalım. Sen işte üstünsün veyahut da sen daha alttasın veyahut da sen yap ben yapmayayım konularına girmeden lütfen birlik ve beraberliğimizi ilk defada olsun gösterelim. Çünkü maalesef tüm mahkum ve mahkum yakınlarında birlik ve beraberlik olmadığını, birlik beraberlik içinde yürümediğimizden dolayı bu hale geldik. Sesimizi duyuramadık. Yani sıra bize geldiği zaman ya deprem oldu, ya başka felaketler oldu, ya bir sürü inanılmaz olaylar oldu. Türkiye'de bu tür olaylar da olmaya devam edecektir. Ama bakın emeklilere baktığımız zaman nasıl birlik ve beraberlik içinde olduklarını görmemiz gerekiyor. En ufak bir olayda bile toplanabiliyorlar. En ufak bir olayda birlik ve beraberlik içinde olabiliyorlar ve siyasetçiler de maalesef bunları görüyor ve onların bir dediğini iki etmemeye çalışıyor. Nasıl daha önceki Cumhurbaşkanımız hiçbir şekilde emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bir düzenleme olmayacağını, bununla ilgili hiçbir kimsenin kendisinin dahi yanına gelmemesini dile getirmişti. Ama baktığımız zaman seçimlere doğru yaklaşınca Ve <clears throat> kritik aşamaya gelince %50 %50 bir yarış devam ederken Cumhurbaşkanlığı yarışını kaybetmemek için ne yaptı? Emeklilikte yaşa takılanlar olayını çıkardı ve seçimden önce evet EYT yani emekli yaşa takılanlar geçmiş oldu. Bazı çoğu kişi bu sayede emekli oldular. Ve emeklilerin birlik beraberliğini gördüğü için bunu çıkardı ve ne oldu arkadaşlar? Bu iki konuşmayı Cumhurbaşkanımızın daha önceki videolarında yapmıştım. Ve birlik ve beraberliğin ne kadar güçlü olduğunu, birlik ve beraberliğin ne kadar önemli olduğunu burada dile getirdim. Bunun en yakın örneği emekliler arkadaşlar. Bizler de emekliler kadar sayımız fazla. Tek yapmamız gereken birbirimizi tutabilmemiz. Birbirimizin sesi olabilmemiz. Birlik ve beraberlik içinde hareket edersek siyasetçiler de bunu görür. <coughs> Özür dilerim. Ve böylece bize de onlar mecbur kalırlar arkadaşlar. Bakın şu an cezaevleri gerçekten dolu. Tıka basa. İnsanlar kapalı spor salonlarında yatıyor. İnsanlar yerlerde yatıyor. İnsanlar 2 kişilik yerde 4 kişi, 5 kişi yatıyor. 10 kişilik koğuşlarda 30 kişi var. 20 kişilik yerde 50-60 kişi var. Bu hem insan haklarına aykırı hem insan onuruna kötü bir şey. İnsanlar ceza almışsa, suç işlemişse ve orada da iyi bir şekilde ceza içinde ceza çekmeden yatmaları gerekiyor. <coughs> Bunun için birlik ve beraberlik içinde olmamız gerekiyor. Lütfen destek verin. Sizden ricam bu. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin. Tekrar yeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.